Bugün DSİ Bölge Müdürlüğümüzde, İl Müdürlüğümüz tarafından ihalesi yapılan, temizlik deremizin devamı olan Kur'an kursunun oraya kadar Çay Mahallemizin Yeşilkent sitesinin ve Veli Mahallemizin alt kısmını kapsayan yaklaşık 1300 metrelik dere yatağı ıslah çalışması, altı taban beton, 5 metre genişliğinde, 2,70 yüksekliğinde, karşılıklı duvar şeklinde inşaatını resmen başlamış bulunmaktayız. Ben bölge müdürlüğümüze, il müdürlüğümüze, DSİ'mizin tüm teşkilatına ve müteahhit arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii yan derelerimizin güvenlik korkulukları yapılmak kaydıyla ve deremizin yan tarafında da orada yollar ve yeşil park ve bahçeler, park alanları yapılmak kaydıyla deremiz çok güzel bir pozitif görüntüye kavuşacaktır. Aynı zamanda bu deremizin üstünde 12 metre genişliğinde bir köprü projelendirilmekte. Diğer de bölgelerde hem Veli Köyü mevkimizin girişinde hem de efendim, Kur'an kursumuzun bölgesinde bu köprüler yapılacak, daha modern, daha düzgün hale getirilecek. Aynı zamanda 200 metrelikte mezbahımızın altındaki olan o sette çalışmasına bağlantı olan kısım da yapılacaktır. Hayırlı olsun diyorum. Çok yıllardır beklediğimiz ve halkımıza vaat ettiğimiz bir çalışmayı bugün itibariyle başlatmaktan dolayı son derece mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. Bu dere bizim için, ilçemiz adına çok önemli bir deredir. Zaman zaman taşkın sellere sebebiyet vermekteydi. Taşkın sellerimiz bir şekilde önlenmiş olacak. İlçemize, bölgemize ve mahallemize, Çay Mahallemize hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Normalde bu işin bütün değeri 25 2 euro. Ama biz bu sene 2015. Bu sene son kalmadan bu işi bitirmeyi planlıyoruz. Ödeneğimiz olmasına rağmen bölgemizin genel bir
5 metre.